İster Kemal Kılıçdaroğlu'na ait olsun, ister Muharrem İnce'ye ait olsun, ister Sayın Cumhurbaşkanı'na, ister Sayın Devlet Bahçeli'ye yönelik olsun, insanların hususi yaşamlarıyla ilgili olarak ortaya koyulacak her türden görüntü, ses, ahlakı olan her bir insan için kabul edilmesi mümkün olmayan bir norm olmalı. Elbette ki bunu konuşmak yerine siyaseten karşı çıktığımız bir şey varsa sonuna kadar bunlar konuşulabilirdi. Fakat onlardan ziyade bel altı vuruşlar üzerinden açıklamalar yapılmakla yetinildi. Şimdi Muharrem İnce bu konuyla ilgili adaylıktan çekildi ya da Muharrem İnce adaylığına devam ettiği süre içerisinde konjonktürel konuşmalarımız olmadı bizim. 21 Mart 2023 tarihinde sıra dışı strateji programında Yeniden Refah Partisi Cumhur İttifakı'nın içerisinde yer almayıp tek başına Cumhurbaşkanı adaylığına Fatih Erbakan'ın kendisinin aday olup partisinin de ayrı gireceği açıklandığında hiç aklımıza Fatih Erbakan'ın tek başına Cumhurbaşkanı adayı olması ve 100 bin imza toplamak için yola revan olacağından dolayı onu taşlamak gelmedi. Açıkça da kendisine oturduk, başarılar diledik. Yeniden Refah Partisi Cumhur İttifakı'na katılma görüşmeleri vardı ve Sayın Erbakan bir açıklama yaptı. Biz parti olarak kendi logomuzla, kendi Cumhurbaşkanı adayımızla çıkacağız.
14 Mayıs Pazar günü yapılacak olan milletvekili seçimlerine tüm seçim bölgelerinde herhangi bir ittifaka dahil olmadan müstakil olarak girme kararı almış bulunuyorum. Cumhurbaşkanlığı seçiminde de Yeniden Refah Partimizin Cumhurbaşkanı adayı olarak bendeniz bugün Yüksek Seçim Kurulu'na başvurumu gerçekleştirdim.
Ne diyoruz? Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Yani şurada Erbakan'ı taşladığımızı kim görmüş ya? Son derece kendi kararlarıdır. Saygı duyulur. Yani bu demokratik teamülün gereğidir. Ya nefes aldırmıyorlar Muharrem İnce'ye.
Bu neyin